Bir taraftan Kürt halkıyla başlatmış olduğu görüşmeler, Kürtlerle barış müzakereleri, diğer taraftan da kendisine muhalif olan güçlere yönelik saldırılarını kesintisiz bir şekilde sürdürmekte. Yıllardır mücadele eden bizler, Ezilenlerin Sosyalist Partisi olarak, sosyalistler olarak mevcut sisteme karşı mücadelemizi kesintisiz bir şekilde sürdürdük, sürdürmeye devam ediyoruz. İşçilerin, emekçilerin, ezilen halkların, kadınların, gençlerin sesi olmaya, onların mücadelesini bitmeye devam ediyoruz. Bu mücadelemizdir ki rejimin, faşist iktidarın partimize yönelik sistematik bir şekilde saldırılarını sürdürmesine neden oluyor. Yılda ortalama 4-5 kez büyük operasyonlar yaparak partimize yönelik tasfiye saldırılarını sürdürdü. En son 21 Ocak 2025'te hem partimiz yöneticilerine, hem gençlik yöneticilerimize, hem de kadın yöneticilerimize yönelik bir saldırı gerçekleştirmişti ve 34 tane yoldaşımız, yöneticimiz tutuklanarak hapishaneye konulmuştu. O saldırı partimize hiçbir koşulda geri adım attırmamıştı ve mücadelemiz kesintisiz bir şekilde sürdü. Bugün basın toplantımıza vesile olan mesele eş genel başkanımız Deniz Aktaş'ın tutuklanarak hapishaneye gönderilmesidir. Deniz Aktaş, Ebru Yiğit, Mert Uyan 3 yıl önce kendi evlerinde kaldıkları evlere yapılan bir baskınla gözaltına alınmıştı. Bu baskında ilgi çeken temel nokta polisin bir komplo planıydı. Baskın yaptığı eve patlayıcı madde ve silah koyarak yoldaşlarımızı yasa dışı örgüt üyesi gösterme ve hücre evi basıldı gibi bir sansasyonel haberle basına servis edilen bir baskındı bu. O baskında 4 yoldaşımız gözaltına alınmıştı ve tutuklanmışlardı. Daha sonra tutuksuz yargılanmak üzere, 9 ay sonra tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldılar. Deniz Aktaş eş başkanımız 21 Ocak'taki saldırıda tekrardan gözaltına alınıp tutuklanmıştı. Daha sonra serbest bırakılarak ev hapsine mahkum edilmişti. Dün 3 yıl önce başlatılan operasyonun gözaltı tutuklama duruşmasının karar duruşması söz konusuydu. Eş başkanımız Deniz Aktaş ve Ebru Yiğit duruşmaya katılarak alınan karar gereği 17 yıl 1 ay hapis cezasına çarptırıldılar. Devletin, özellikle polisin son yıllarda komplolar düzenleyerek gizli tanıklar Ortaya koyarak ya da ajanlaştırma saldırısıyla birçok devrimci, sosyalisti, Kürt siyasetçiyi bu tarz komplolarla tutuklattığını biliyoruz. Yıllarca hukuksuz bir şekilde cezaevlerine koyduğunu biliyoruz. Bu saldırı da aynı şekilde bir komplo sonucu yoldaşlarımıza verilen 17 yıl 1 ay gibi bir hapis cezası bu hukuksuzluğun hangi düzeyde olduğunu bir kez daha bize göstermiştir. Dün eş başkanımız da Ebru Yiğit de şunu açık bir şekilde ifade ettiler. Tutuklanmamız mücadelemizden alıkonulma gerekçesi olarak gördüler. Ama biz içeride de olsa, dışarıda da olsa, nerede olursak olalım devrim ve sosyalizm mücadelesini, işçilerin, emekçilerin hak mücadelesini bulunduğumuz her alanda sürdüreceğiz. Bu tutuklamalar, bu saldırıların geri adım attırmayacağını bir kez daha mahkeme kürsülerinde haykırdılar. Bizler de Ezilenlerin Sosyalist Partisi olarak gerek muhalefete yönelik saldırılar, gerek Kürt halkına yönelik saldırılar, gerekse kadına yönelik yoğun bir şekilde yaşanan cinayetlere karşı mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Nasıl ki Rojin Kabaiş için verdiğimiz mücadelede tıp kurumu, Adli Tıp Kurumu DNA sonuçlarını açıklamak zorunda kaldıysa, nasıl ki diğer alanlarda yürüttüğümüz mücadeleyle birçok saldırıyı, birçok komployu ortaya çıkardıysak, bu saldırı ve bu komplo karşısında da mücadelemize devam edeceğiz. Yoldaşlarımızın bıraktığı bayrağı devralarak onların mücadelesini bulunduğumuz her alanda sürdüreceğiz. Bugün de burada Dersim İl Örgütü olarak bu saldırıyı bir kez daha kınadığımızı, yoldaşlarımızın komployla tutuklanmasının partimiz açısından, mücadelemiz açısından bir hiç anlamına geldiğini bir kez daha burada sizlerin huzurunda ilan etmek istiyoruz. Yoldaşlarımızla birlikte yan yana mücadeleye devam edeceğiz.